Evet Yemre TV izleyenlerim, Clip Library'imde istediğim bir videoyu burada timeline'ıma ekleyebiliyorum. Zaten timeline'ım gördüğünüz gibi geniş bir alan. Burada videom 1 dakika 51 saniyeymiş. Şu an başına aldım videomun. Burada görmüş olduğunuz logo alanımı ekledim. Alt tarafta birinci videom, geçiş efektim, ikinci videom şeklinde videolarımın nasıl başının nasıl sonunun kesileceğinden bahsettim. Bu da anlaşıldı. Sonrasında arkadaşlar bakın şurada split bölmesinden bahsettim. İstediğimiz bir videoyu istediğimiz alanda kesip tekrar kullanabiliyoruz. Az evvel burada bu splitle keserek başlangıç videomuzu silmiştik. Şimdi şöyle yapalım. Bu sefer mesela bu videoda şuradan sonra anlattığım konu, bakın şuradan sonra anlattığım konu başka bir video konusu diyelim.
Kesmememiz gerekiyor. En önemli yani
Mesela atıyorum şuraya kadarki kısım başka bir videonun konusu, yani veya daha ilerleyen kısımlarda anlatmam gereken bir konu. Yani şu an herkesin anlayabileceği bir seviyede bir alan değil burası. Burası daha ileri seviye. O zaman bunu ben buradan alıp seçip şöyle attığım zaman bakın videonun devamını başına aldım. Bu videoyu devamına ekleyebiliyorum bunun. Tabii ekleyememe sebebim şuradaki diğer videom. Onu sileyim. Şu geçiş efektini de kaldırayım. Bakın sonuna tekrar ekleyebildim. Yani ne yapmış oldum? Videoda ikinci dakikada anlatmış olduğum bir konu, normalde ikinci dakikada anlatılması gerekmeyen bir konu. 15. 16. dakikada anlatmam gerekiyor. Bunu düzenleme yaparken arkadaşlar kesip yerini değiştirebiliyoruz. Bakın bu kesme işlemini yaparken split komutunu kullanıyorum. Yani bu videoyu buradan böl diyorum. Bu video bu noktadan bölündükten sonra nereye kadar bunu kullanacaksam o noktaya gelip tekrar bu videoyu buradan böl diyorum. Arada küçük bir video oluşuyor. O oluşmuş olan küçük videoyu istediğim yere taşıyabiliyorum arkadaşlar. İstersem üst üste de bindirebilirim. Yani iki tane videoyu aynı şekilde üst üste de bindirme yapabilirim. Birinin üzerinden kaldırma. Tabii onlar daha ileriki seviyeler. Onları daha sonra değineceğim. Copy dediğimiz arkadaşlar bu videonun bir kopyasını buradan alıp sonuna da tekrar bu videoyu kullanabilirim. Genelde hani şey yapılıyor ya. İşte hani hızlandırma veya yavaşlatma. Mesela bu videonun aynısını kopyala dedim. Sonuna geldim. Yapıştır. Nerede? Burada. Paste. Yapıştır dedim. Bakın aynı videoyu getirdi. Aynı videoyu bu sefer bu videonun ekine hızını değiştirerek yapacağım. Yani nasıl diyeyim? Mesela şimdi buraya buraya getirdim. Bakın aynı videodan iki tane olmuş oldu. Burada şu işlemi yapıyorum. Sağ tıklıyorum. Clip speed diyorum. Clip speed %100 demek arkadaşlar orijinal hızında demek. Yani 30 saniyelik videoyu 30 saniyede oynatmak istiyorsanız bunu %100'de bırakmamız gerekiyor. Şimdi ben burada arkadaşlar %100 olan yeri %50 yaparsam ne olur? %50 yaptığım zaman arkadaşlar 30 saniyelik olan bir videoyu 1 dakikada oynatırım. Bakın zaten burada orijinal duration 30 saniye 20, yani 30.23 saniye.
New duration yani yeni oluşacak olan süre 1 dakika 1 saniye, yani 1.16 saniye diyor. Yani 1 dakikanın üzerine çıktı görüntüm. Bu %100'lük kısmı düşürdükçe videonun işleyişi yavaşlar arkadaşlar. Ağır çekime dönüşmüş olur videom benim. Mesela %30 yapayım ben bunu. Maalesef %30 yapamıyormuşum. %50 ile %400 aralığında kullanabiliyormuşum Camtasia'da. %50 yapayım o zaman. Okey diyeyim. Bakın bu uzadı. Burayı gördük mü nasıl uzadığını? Artık bunun süresi yavaşlatılmış, ağırlaştırılmış çekim olduğu için çok yavaşladı. Bakın şimdi izleyelim. Klasik ses de düştü. Bakın el hareketlerindeki yavaşlığı da görüyorsunuz. Ağzımdaki yavaşlamayı da gördünüz. Bu şekilde arkadaşlar videonun hızını değiştirebiliyorum. Eğer ben burada sağ tıklayıp Clip Speed deyip bunu %50 değil de %200 yapmış olsaydım 30 saniyelik bir video 15 saniyeye düşecekti. Bakın tıklıyorum. 30 saniyelik videom şu an 15 saniyeye düştü. Çalıştırıyorum. Bakın gördüğünüz gibi çok fazla hızlı bir şekilde videom oynuyor. Hatta şu an render işlemi yapılmadığı için videom takıla takıla oynuyor. Yani ben bunu renderladıktan sonra arkadaşlar artık videom takılmadan oynamaya başlayacak. Şu anda görmüş olduğumuz kısımla da bunun hızını arttırabiliyorum arkadaşlar. Bu şekilde çekmiş olduğumuz videolarda hızlandırma yapmak istediğimiz yerleri hızlandırıp yavaşlatma yapmak istediğimiz alanları yavaşlatabiliyoruz. Yine burada sağ tıkladım. Clip Speed dedim. %250 %400 yaparsam arkadaşlar maksimum hıza eriştirmiş oluyorum. Maksimum hızda nasıl olacakmış bir görelim bakalım. Tabii şu an <laughs> çok nasıl diyeyim hızlı olduğu için bilgisayarım ona yetişemiyor. Renderladıktan sonra bunlar tabii ki böyle olmuyor arkadaşlar. Renderlamaktan da bahsedeceğim nasıl yaptığımıza. Şimdi genel itibariyle bir hızlandırma veya bir yavaşlatma yaparsanız ses bozulacağı için o videodaki sesi yok etmeniz gerekiyor. Şöyle arkadaşlar bakın şu audio kısmını tıkladığımız zaman volume down butonunu kullanarak sesi kısabiliriz. Volume up derseniz mesela örnek veriyorum şu videoda geri geldim. Bakın şu videomda konuşurken
Ne kadar fazla su tüketirseniz,
bakın burada şu konuşmamdaki ses düşük geldiyse volume up diyerek bu konuşmamda sesi arttırabiliyorum.
o yüzden hani benim vücudum bu suyu istiyor arkadaşlar. Ne kadar
Bakın gördüğünüz gibi sesi böyle arttırabilirsiniz. Lakin sesi çok arttırdığımızda hoparlör patlakmış gibi bir cızırtıya da neden olabiliyor. Buradan ses arttırma, ses azaltma yapabiliriz. Fade in ve fade out var. Fade out dediğimizde bakın arkadaşlar sesi bu şekilde kademeli olarak yavaş yavaş kısa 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 videoyu bitirir. Hani genelde şarkıların sonunda böyle ses yavaş yavaş kısılarak şarkı biter ya. Fade out dediğimiz işlem o oluyor. Fade in dediğimiz işlem ise arkadaşlar ses yavaş yavaş yükselerek, bakın şurada göstereyim. Sesin yavaş yavaş yükselerek şarkının başlaması gibi düşünebiliriz. Bakın şöyle.
Bidon kullanıyorum. Bu 5 litrelik bidona baktığımda genel
Tabii ki burada kullanım yeri gayet saçma oldu. Yani güzel olmadı ama bir müzikli giriş olduğunda müziği kısmak ve açmak için burasını kullanabilirsiniz. Arkadaşlar zoom atma var. Bakın videoya bir zoom atmak istediğinizde videonun sonuna veya başına gelirseniz şöyle bir uyarı alırsınız. To enable to zoom options, yani şu an zoom yapma seçeneklerine erişemezsiniz diyor. Çünkü aktif bir video yok. Hemen aktif bir video üzerine geliyorum. Bakın arkadaşlar, videom burada. Ben bu video üzerinde zoom işlemini yapacağım. Şimdi şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu yapmış olduğumuz işlem normal kamera üzerindeki zoom işlemine benzerlik gösteriyor ama birebir aynısı değil. Çünkü normal kamera üzerinde zoom yaptığınız zaman optik lensleri kullanıyorsunuz. Görüntü çok fazla bozulmadan güzel bir zoom yapabiliyorsunuz. O da sizin lensinizin özelliğine bağlı olarak değişiyor. Burada arkadaşlar tamamen dijital zoom yapabiliyorsunuz. Yani dijital zoom'da da görüntüde bozulmalar olabiliyor. Örnek bakın arkadaşlar, şu penceremde bu ekranın neresine zoom yapmak istediğimi soruyor. Şu an mesela ben şöyle hemen bir küçültme yaptım. Buradan seçtim, buraya getirdim. Şu bölmeyi de şöyle küçülteyim. Mesela sadece ve sadece benim görüntümün olduğu alana bir zoom işlemi yapmak istedim ben. Sadece şu alanı zoom ile benim ekranıma getirmesini istedim. Tabii ki görüntüde bozulma muhakkak olacaktır. Çünkü gördüğünüz gibi geniş bir alandaki görüntünün sadece küçücük bir alanına zoom attım. Pikselleşme yapacaktır. Çünkü bu tamamen bir dijital zoom, optik bir işlem yok.
Ses azaltma yapabilir.
Şöyle göstereyim size hemen. Bakın başlatıyorum.
Fade out dediğimiz işlem o oluyor. Fade in dediğimiz işlem ise arkadaşlar ses yavaş yavaş yükselerek, bakın şurada göstereyim. Sesin bidon kullanıyorum. Bu 5 litrelik bidona baktığımda genel
Tabii ki burada kullanım yeri gayet saçma. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar zoom işlemini yaptı. Bu zoom işlemini yaparken bu zoom işleminin ne kadar sürede yapılacağını burada gösteriyor. Bakın tıkladım. Sonunda ve başında iki tane nokta var. Başındaki küçük noktayı geldiğimde farenin imleci şu şekli alıyor gördüğünüz gibi. İmlecim bu şekildeyken tutup bunu birazcık geriye doğru çektiğim zaman bakın arkadaşlar şimdi zoom işlemi daha uzun zaman sürecek. Bakın az evvel daha hızlı yapıyordu. Bakın.
Tabii ki burada kullanım yeri
Gördüğümüz gibi daha yavaş bir zoom işlemi yaptı. Bunu birazcık da ileri çekebilirim. Yani başlangıç ve bitiş noktasıyla oynayabiliyorum. Eğer ben başlangıç noktamı başa doğru çekersem veya bitiş noktamı ileriye doğru çekersem bu süre uzayacağı için arkadaşlar zoom işlemi daha uzun sürede yapılacak. Bakın şimdi iyice uzattım.
Tabii ki burada kullanım yeri gayet
Gördüğünüz gibi bu işlemin daha hızlı bir şekilde olmasını istiyorsam bu sefer arkadaşlar başlangıç noktasını istediğim bir noktaya getiriyorum. Bitiş noktasını istediğim bir noktaya getiriyorum. Arayı çok kısa tutuyorum. Bakın şimdi iyi izleyin.
Tabii ki burada kullanım yeri gayet
Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde zoom işlemini yapmış oldu. Bu noktadan sonra artık arkadaşlar zoom yapmış olduğum alanda devam edecek benim videom.
saçma oldu. Yani güzel olmadı
Yani bu noktaya kadar videonun tamamı görünürken bu noktadan sonra yeni yapacağım bir zoom işlemine kadar sadece videomun bu alanı gözükecek arkadaşlar. Mesela şu şekilde bir miktar daha gittim ben.
ama bir müzikli giriş olduğunda
Bu noktaya geldiğim zaman ise tekrar zoom işlemini iptal etmek istedim. Yani şöyle tekrar zoom yapmanız gerekiyor bu arada arkadaşlar. Yani zoom işlemini iptal etmek için tekrar zoom yaparak eski haline bunu getiriyorsunuz. Bakın ben şu an zoom'umu tekrar eski haline getirdim. Zoom'umu tekrar eski haline getirdiğimde bakın timeline'a yani zaman alanına bir daha kendisini çıkarttı. Bakın şimdi şöyle göstereyim ben size. Burada zoom'lu bir bölgeye geleyim.
tabii ki burada kullanım yeri gayet saçma oldu.
Bakın hızlı zoom yaptırmıştım. Şimdi zoom'un çıkışını da göstereceğim.
Yani güzel olmadı ama bir müzikli giriş olduğunda müziği kısmak ve açmak için burasını kullanabilirsiniz.
Bakın bu şekilde ekranda yapmış olduğumuz zoom yani yakınlaştırma işlemini sonlandırma ve yakınlaştırma işlemini yapma kısmını sizlere göstermiş oluyorum. Kendi videolarınızda da arkadaşlar eğer bir tripod yani 3 ayaklı kullanacaksanız veya cep telefonunuzun kamerasını veya kameranızı bir noktaya bırakıp o noktadan sabit bir çekim alacaksanız, daha sonra bu çekimin üzerinde işlem yapacaksanız bu zoom özelliğini kullanabilirsiniz. Bu zoom özelliği bu tarz şeylerde çok işe yarıyor. Mesela ben dışarı çekimlerinde özellikle bahçede köpekle ilgili videolar çektiğim zaman nasıl zoom atmam gerektiğini buradan yapıyorum. Bahçede köpekle ilgili videolar çektiğim zaman zoom yapma işlemini buradan yapıyorum arkadaşlar. Çünkü dışarıda çekim yaparken cep telefonumu bir ayağın üzerine bırakıyorum. O ayakta cep telefonum sabit bir açıdan, sabit bir bakış açısıyla benim çekim yapıyor. Daha sonra köpeğe yaklaştırmam gerektiğinde veya kendime yaklaştırmam gerektiğinde bu açılar arasında oynama işlemini buradan yapıyorum arkadaşlar. Bu bölümümüzde böyle buradan zoom yapabiliyorsunuz. Ses bölümümüzden kısaca bahsettim. Transitions yani geçişler bölmesinden kısaca bahsettim. Şimdi sırada arkadaşlar yazı bölümümüz var. Ekrandaki videomuza nasıl yazılar ekleyebiliyoruz? Bir sonraki videomuzda bu yazıların eklenmesi ve kütüphane bilgilerinden sizlere bahsedeceğim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ertuğrul Bey'le iyi seyirler.